Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün YU-GI-OH Legendary Decks 1'in kutu açılımını yapacağız. Bundan önce kısa bir tane duyurum var. Gündem Ötesine görüntülü bir tane soru yollamıştım, videolu soru. Bu da canlı yayına çıkmıştı. Onun linkini de aşağıya açıklama kısmına bırakacağım hemen. Ve videonun kutu açılımını yaptığım kısmını birkaç gün önce çekmiştim. Dün de eldivenlerim geldi. Bugün de yani cuma günü de videonun başı kısmını çekiyorum. Giriş ve sonuç kısmını çekeceğim birazdan da. Videoda eldivenlerim daha o sırada sipariş olmadığı için eldivenlerim yoktu. Ama şu an eldivenlerim var ve giriş ve çıkış kısmında da eldivenlerim olacak. Ya bu tam Yami Yugi'nin eldivenleri gibi, çok hoşuma gitti. Zaten o yüzden sipariş verdim. Bayağı da beğendim yani, şu anda takıyorum. O zaman sizi daha fazla bekletmeyeyim ve videoyu alayım. Kendinize iyi bakın. Merhabalar arkadaşlar. Şu güzel kutuyu maşallah açacağım şimdi. Bayağıdır para biriktirdiğim bir kutuydu. <laughs> Yu-gi-oh! Legendary Deck 1 ve açıyorum. Haydi bismillah. Şöyle. Abi öncelikle şu kutunun şu güzel tasarımına bakın. Bak bak bak. Normal Yu-gi-oh! Moto, Yami Yugi. Şöyle bismillah açıyoruz. Şu an sadece bunlarla oynamak istiyorum. Aslında video çok çekesim yok ama işte YouTube videosu, insanları bilgilendirmek, insanlara zevk aldırmak. İşte böyle bir görev, anlatabiliyor muyum? Şöyle açalım. Hadi bismillah. Evet. Vay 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 vay. Vay maşallah maşallah maşallah. Evet. Şöyle. Bak şimdi 3 tane destemiz var. Buradan bakalım promo kartlardan. Allah'ım. Haydi bismillah. Uzun zamandır bu arada promo kart açmıyordum. Bismillah. Şöyle. Şöyle yapalım. Elektromanyetik Turtle. Oo. Bunun arkası kırmızı olan bak. Şunu da şöyle koyayım. Evet. Şöyle Slifer. Ama bunlar oynayamayacağınız versiyonu. Bak arkası böyle kırmızı. Bunun mavi, bunun sarı. Şöyle göstereyim. Oynayabileceğim versiyonlarından bende var ama. Sonra şurada tokenlerimiz var. Siz animede çok güzel olan tokenler. Bu da Yami Yugi. Abi bayılıyorum ya Yami Yugi'ye. Çok seviyorum. Bunları zaten bilirsiniz, bu tokenleri. Çizgi film izlediyseniz. Evet, şöyle koyalım.
Zarar vermeden bunlara cici diyelim, sevelim şöyle. Sevgilerimizi, derinden olan sevgilerimizi. Evet, 3 tane deste var. Şöyle soldan başlayalım. Veya sağdan başlayalım. <laughs> Bismillah deyip. Evet. Şöyle kıyamıyorum. Ben açamıyorum. Şu an çünkü telefon çok ters bir yerde. Tamam mı? O yüzden araya giriyor. Bir saniye. Evet. Haydi bismillah. Şöyle hızlı hızlı göstereyim. İsimleri tek tek okumayacağım. Biraz daha uzun sürer çünkü. Bu Yugi'nin sondaki destesi herhalde. Daha çok öyle gözüküyor. Şöyle koyalım. Canım benim. Bu ortadaki. Şunun açma yerini hemen kameranın diğer tarafına yapayım. Bismillah. Zarar vermeyelim. Abi şu an niye açamıyorum ya? Bak görüyorsunuz, deste açmaya açmaya. Böyle olmuş. O zaman ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Like canım benim cicim cici cici cici. Kanalıma abone oluyoruz. Like atıyoruz. Çünkü abone sayım artarsa daha çok kart alabilirim. <laughs> Evet böyle. Bazı kartlar aynı, bazıları yine. Çizgi filmde de öyle yani. Mesela bazılarının tüm oyunlarda... Aa, Pot of Greed bak. Bu kart normalde yasaklı oynanması turnuvalarda. Yani ama kendi aranızda eğlenirken oynayabiliyorsunuz. Yasaklı kartlar zaten sürekli değişiyor.
Evet. Şunu da şöyle koyalım. Sonra bunu da aynı şekilde. Fırat bunu beğendi. <laughs> Maşallah maşallah. Abi çok iyi ya. Bazı kartlar o kadar çok ilk bölümlerde ki mesela bunlar. Abi yani şey oluyor insan. Yoksa bu var mıydı falan. Yani çok uzun süredir izlemediyseniz diyebilirsiniz. Abi böyle 3 güzel deste maşallah. Yani bence gayet güzel, zevkli oynaması. Sonra buradaki promolar olsun. Şimdi ben bunları sleeveleyeceğim. Kart koruyucularını tek koyacağım. Bir kısmını dosyaya koyacağım. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu beğenmişsinizdir inşallah. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve unutmayın, ne kadar çok beni paylaşırsanız, ne kadar çok abone olursa o kadar çok para biriktirip o kadar çok kart alabilirim. <laughs> Şu an YouTube'dan bir kazancım yok ama kazancım olmasını da istiyorum yani.
İnşallah videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.